Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Derine birkaç parça bir şey aldık. Aldıklarımı akşam eve gittiğimde göstereceğim. Ben burada olanları göstermek istedim arkadaşlar. Taş boyama aldım arkadaşlar şu şekilde. Bu arada ojelerim de çıktı. Daha bir günde çıktı arkadaşlar. Çünkü neden? Aslında Flormar'ın ama şeyden dolayı siz söyleyin. Elim çok fazla suya girdiği için, yani bu çirkin görüntüden dolayı özür diliyorum hepinizden. Arkadaşlar artık çocuklar biliyorsunuz pandemi sürecinden dolayı ve ben Derin'i biliyorsunuz hiç okula yollamadım. Evde hiç arkadaşı olmadığı için, maalesef kardeşi de olmadığı için, yakın bir kuzenimiz de olmadığı için maalesef uzakta. Haliyle yalnız başına bir şeyler yapıyor. Biz onlar oynuyoruz ama dediğim gibi işe git gel bilmem ne falan filan çok yorulduğum için de çok fazla zaman ayırdığımı söyleyemem. Ama tabii ki ödevlerimizi yaparken her türlü zamanı ona ayırıyorum. Ödev saatlerimiz bizim için ayrı bir şey çünkü. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taş boyama aldım. Ben bunu Perpa'daki herhangi bir kırtasiyeden aldım arkadaşlar 20 TL'ye. Bu şekilde böyle 20 TL. Sonra Derinin biliyorsunuz ki, ay çok özür dilerim. Heh. Bir saniye. Derinin biliyorsunuz ki bu ayın sonunda ay doğum günü. Açamadım ya. Şimdi şöyle bir mayo aldık biz Derine arkadaşlar. Böyle fırfırlı, arkası böyle yine fırfırlı falan. Fiyatı bu. Sonra yine Derine Kevser teyzesi şöyle bir takım aldı arkadaşlar. Ay özür diliyorum, çok özür diliyorum. Şöyle arkası böyle ve şöyle de bir şortu var arkadaşlar, cepli. Şöyle de bir şortu var. Böyle ikili bir takım aldı teyzesi. Akşamleyin de babasının, yani bizim aldığımız takımları göstereceğim size. Bugün bu arada akvaryum temizledik. Ay, akşamleyin de onu göstereceğim Allah nasip ederse. 4-5 parça, hatta 6 parça falan da biz beraber aldık eşimle. Tabii parayı eşim verdi. Ben şey yaptım. Sadece modellerini seçtim.
Şimdi bir ayakkabı seçecektim internetten. Az önce onlar yazdılar bana. Şimdi ben onun da EFT'sini yapayım. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar merhaba, ben eve geldim. Bir tane aloe vera aldım şöyle 10 TL'ydi. Şimdi Derin'in taşlarını getirdim. Şimdi bunun üstüne taşı koyuyorsun anneciğim.
Boyayacağız değil mi?
Şimdi arkadaşlar taşlar böyle çıkıyor.
Benim eskiden Anne benim eskiden bunlardan vardı.
Ama anneciğim o şey içinde. Kuş yuvası için. Şunu bir tutar mısın aşkım?
Ay,
Bu arada o poğaça niye orada duruyor?
Çünkü sabah yememiştim.
Arkadaşlar taşlar böyle bakın. Şu büyüklükte birkaç tane taş var içinde arkadaşlar.
Acıdı canım.
Tamam ama onu kırarsın, öyle yap. Bakın şu büyüklükte. Böyle.
Bu ne kadar büyük. Sanki bu onların şeyi.
Böyle taşlar var içinde.
Boyuyor muyuz?
Bu da böyle bir tane beyaz tek koymuşlar arkadaşlar.
Aşağıda.
Böyle taşları ilk önce boyayacak Derin ilk önce. Mesela beyaza boyadım buradaki gibi. Örnekte gösterdiği gibi diyelim. İster boyar ister boyamaz. O Derinin hayal dünyasına kalmış bir şey.
Arkadaşlar.
Taşları boyadıktan sonra böyle istediği şuradaki şekiller gibi ister böyle şekiller verir. Yani Derinin hayal dünyası neyse o. Hangi taşı boyayacaksın önce kızım?
Ben öncelikle şu küçük taştan bakayım.
Şunu boya bak, bu daha şekilli düzgün.
Tamam anne ama bunlar böyle yüksek ben nasıl böyle yapacağım?
Şimdi arkadaşlar Bir saniye. Şimdi hiç boyama yapmayalım. Bence önce kıyafetlerimizi açalım. Bakın arkadaşlar şöyle altına bir tahta koymuşlar.
Kek masaya gelmesin.
Şey yapmasın. Hani etrafı boyamasın diye. Toplamda kaç? 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane taş koymuşlar arkadaşlar.
Annem bugün bana çok sürprizli geldi.
7 tane taş ve içinde bunlar var. Da bu bıçaklar neden burada?
Arkadaşlar bir de çok özür diliyorum böyle bıçak olduğu için.
Şimdi Derinin kıyafetleri. Bu Derinin mayosu.
Annem.
Tutar mısın şunu?
Biliyorum onu.
Şunu da aç. Tut. Tut tut. Bu da Derinin Kevser teyzesinin almış olduğu elbisesi.
Her tadı başka.
Böyle.
Arkadaşlar benim bundan bir tane bandana ve bir tane de maskem vardı aynısı.
Evet.
Onu da getirip geliyorum.
Açık kemer.
Hemen arkasından.
Şimdi arkadaşlar Derin için dur Derin sipariş vermiş olduğum kıyafetler burada. Neymiş? 340 milyonmuş. Kaç parça? 7 parça.
Anne.
Anneciğim müsaade eder misin bana?
Açamıyoruz tabii ki de.
<laughs> Ama annem de
Derin çok heyecanlı.
ya.
Şimdi bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu.
Ben bunu aldım.
Ne oluyor ya? Bandanası.
Arkadaşlar ben bu hemen bandanayı deneyeceğim.
Bu kıyafetin bir tanesi. Bu bir tanesi. Bu bir tanesi ve bitti. <clears throat>
Arkadaşlar şimdi bandana deneyeceğim.
Evet, bitti. Şimdi Derin bandanasını takıyor. Uy.
Arkadaşlar.
Bakın böyle bir bandana aldık Derin'e.
Gelin şeye bakalım. Aynaya bakalım.
Ben şimdi şunları bir açayım. Evet arkadaşlar, bir tanesi bu.
Arkadaşlar.
Derin döner misin anneciğim? Böyle. Dön bu tarafa. Evet, bir tanesi bu. Bu Kevser teyzemizin aldığı. Dön arkana.
Bu arada
Bu arada göbek açık ama altta bizim şu anda atletimiz var.
şu an
Ama yaz bir de değil mi? Yazın giyinilir öyle.
ben şu an bir şeyler yediğim için göbeğim şişko.
Dön arkana. Bakın böyle. Şu anda bir şeyler yediği için göbeği şiş koymuş.
Ya iki tabak yani iki tabak çok da şey yemedim. İki tabak çekirdek yedim.
Bu da böyle bir tişört.
Evet.
Bu da böyle. Dön arkana.
Ayakkabıları geldi mi Gül?
Arkadaşlar diğer parça da bu. Şöyle önden şöyle düğmeli.
Burası açık.
Şöyle arka kısmı şöyle lastikli arkadaşlar.
Bir şey söylemek istiyorum.
Böyle bir şey.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Hani arkadaşlar demeyecektim. Burası açık öğretmenim diyecektim.
Tamam, hadi götür dedenlere de göster.
Birazcık.
Hareketleri. Arkadaşlar bir de şöyle bir parçamız var. Şöyle döndürün. Şöyle bir şey.
Arkadaşlar bir de şu
Orada şey var. Çantası var bir nevi cüzdan gibi.
cüzdan annem.
Tamam, cüzdan gibi. Hadi göster dedim.
Arkadaşlar bir de bunlara uyan ayakkabım ve çantam var. Size de onları sonra göstereceğim.
Tamam kızım. Biz bir de böyle bir takım oluşturduk arkadaşlar. Şöyle bir tişört, altında böyle bir şort.
Arkadaşlar bu arada atletimi çıkardım.
<laughs> Çok komik.
Arkadaşlar bir de biz eğer istiyorsanız bunları LC Waikiki'den ama şeyden
LC Waikiki çocuk bölümünden alabilirsiniz değil mi?
evet. Ama internetten.
Herhangi bir reklam falan değil bu. Sadece biz kendimize aldık, öneriyoruz.
Evet. Arkadaşlar bir de
Bu da son olarak almış olduğumuz mayonun.
bu arada göbek ne?
Tamam, göbekle dön arkanı.
Göbek.
Böyle sırt kısmı bu kadar arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar.
Anne ama şu taş boyamayı da yapalım.
Tamam, sonra. Arkadaşlar Derin boyamaya başladı bile. Hatta şöyle flaşı açayım.
Bu arada ben arkadaşlar şöyle Uğur böceği de yaptım. Ben buradan gördüm.
Evet, oradan görüp uğur böceği yapmış arkadaşlar.
Ve arkasını çeviriyorum.
Ya keşke bu taşlar bembeyaz olsaymış ama.
Beyaz olsaymış daha güzel olurmuş.
Evet. Hem de boyamamıza hiç gerek kalmazdı. Böyle direkt yapabiliriz.
Evet. Neyse, yapacak bir şey yok. Hatta bak bunu buraya akıtmışsın bile. Önemli değil.
Arkadaşlar acaba ne yapsam diye düşünüyorum.
Evet, şu anda Derin kara kara düşünüyor ne yapsam diye.
Bu arada annem yaptı bunlar çünkü ben
Evet, bunu ben yaptım. Fenerbahçe aşkı uğruna. Şu anda Fenerbahçe maçı var arkadaşlar. Ay.
bir seni sevmişim yalan dünyada. Gözünün güneşi uğruna kadar. En güzel aşkları yaşadım ama şampiyon görmeden inmem toprağına. Orası dünyayı eşi bulunmaz. Öyle bir sevda ki paha biçilmez. Fenerbahçe olmadan hayat çekilmez. Lay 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 lay.
Mükemmel sesiyle Derin bize Fenerbahçe marşını söyledi. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.